Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, daha doğrusu Aliye'nin YouTube dünyasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. İyi olmanızı en içten dileklerimle söylüyorum sevgili YouTube ailem, dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Sizleri iyi ki tanımışım. Sizleri tanıdığıma çok mutluyum arkadaşlarım. Gerçekten. YouTube'da ne kadar yüz yüze görüşmesek de arkadaşlarım sizlerden mutlu oluyorum. Konuşuyorum, dertleşiyorum. O yüzden sizleri çok seviyorum sevgili YouTube ailem. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki bana torunum bu YouTube kanalını açmış. Arkadaşlar benim güzellikler maşallah. Burada Kastamonu'da hava çok güzel, iyi. Sanki bahar gelmiş adeta şöyle. Günlük güneşlik. Biraz sabahları soğuk oluyor ama son öğleye doğru açılıyor arkadaşlar. Tabii bu arada benim kızlarım da muhteşem. Maşallah. Yakutlar. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel büyüyorlar. Kalonşo. Arkadaşlar ben tek tek şey yapmıyorum. Tek tek çekip atmıyorum. Böyle dolu dolu çekip atmak istiyorum. Böyle seviyorum. İçimden böyle geliyor. Hiçbir zaman bitkilerimi tek tek yapmıyorum arkadaşlar. Artık bana alıştınız. Tanıyan dostlarım tanır beni. Bu güzelliklerimden dolu dolu. İnsan bunlara bakınca içi açılıyor. Arkadaşlar. Şu benim kalanşom. Bunu ben geçen sene dikmiştim. Açacak gibi oluyor. Daha açmadı. Tomurcuk tomurcuk. Balkonda duruyor. Soğuğu seviyor. Tabii ki evde olsa böyle güzel olmaz arkadaşlar. Kırmızı açacak. Ben bunu köy bahçe toprağı, yanmış ahır toprağından diktim. Çok güzel oluyor açtığı zaman. Çok da seviyorum. Arkadaşlarım bunlar böyle açıyor. Bu sarı sukulentler. Şöyle. Arkadaşlarım tek tek isimlerini unutuyorum. Zaten bu balkon hep sukulent dolu. Gerçekten. İşte isimleri farklı farklı. Şöyle arkadaşlar. Hatta şu torunumun sukulenti. O bana hediye vermişti oğlum. Kızımın çocuğu. O da oğlum da on dört yaşına giriyor. O küçücüktü. Maşallah. Bunlardan ben çoğalttım bir sürü. Arkadaşlar şöyle.
Bunlar yapraktan da oluyor. Onu da denemiş oldum şurada arkadaşlar. Daha önceden bilmiyordum tabii ki. Şöyle arkadaşlarım. Şurada yapraktan görünüyor, bilmiyorum şöyle. Bunların yapraklarından da bebek oluyor, sukulent yetişiyor. Bu sukulentler çok değerli bitkiler arkadaşlar. Gerçekten çok değerli, çok harika bitkiler. Soğuğu, soğuğu, üşümeyi seven bitkiler. Güzel bakıldığı takdirde hiçbir şey istemiyor. Yeter ki toprakları sağlıklı, sıhhatli, iyi toprak olsun, kaliteli toprak olsun. Yoksa ki soğukta hiç asla bir zarar olmuyor. Şöyle arkadaşlar. Şu da torunum saksısı. Bunu da çok seviyoruz. Bunu Zeynep torunum çok seviyor. Kızım diyorum, bu senin saksın olsun diyorum. Tamam babaanneciğim diyor. Bu Zeynep'imin. O dört yaşında torunum. Şöyle arkadaşlar. O kızımın çiçeği. Sukulenti. Arkadaşlarım. Benim şu sukulentimi şöyle. Ay, çiçeğimi de kıracağım inşallah. Şöyle. Maşallah. Bunu da dikmiştim. Şuradan çiçek açacak. Şu teneke kabı diktim bunu da arkadaşlar. Bundaydı. Bunu da şöyle. Çok güneş vuruyor balkon. Küçük bebek diktim. O da büyüyecek bu kapta. Bu koca kızım o küçücük teneke kabında olmuştu arkadaşlar. Yerine de diktim. Bu da şöyle kocaman maşallah. Şu farklı sukulent. Bu biraz geç yetişiyor arkadaşlar. Bunlar böyle arkadaşlarım. Güzel güzel büyüyor bu tombik kızlarım maşallah. Ben onları çok seviyorum. Onlar beni çok seviyor arkadaşlar. Bunlar. Görüyor musunuz arkadaşlarım maşallah. Nasıl güzel büyüdü. Bir karış var. Şöyle. Gerçekten. Bunlar bir, bir yaşında vardır. Büyüdüler. Şunlar da öyle. Saksılarını ben yapmıştım alçıdan. Beton saksı bunlar. Altları plastik bidon kapları arkadaşlar. Su kapları. Köyde yapmıştım geçen sene. Şöyle arkadaşlar maşallah. Bunların çiçek açtığını bilmiyorum arkadaşlar. Hiç de açtığını görmedim ben bu sukulentlerin. Ama şunlardan, şunlardan onlar açıyor. Onları biliyorum da. Mesela bunlar da açıyor. Güveç kapta, toprak kapta arkadaşlar. Kek kalıbında. Bulduğum yerlere dikiyorum.
Buz çiçeği. Açmadı arkadaşlar. Geçen sene açtı bir tane. Bu sene yok. Büyüyüp duruyor böyle. Arkadaşlar bitkiler çok maşallah. Tavşan kulakları. Kaynana topuzları. Artık buralarda hava çok güzel maşallah. Şöyle arkadaşlar. Şunu da çaydanlığa diktim. Bu da harika. Çok güneş vuruyor, yankı yapıyor arkadaşlar. Bu sukulentler de burada. Bunlar artık kızarmaya başladı. Arkadaşlar kızarsa ne olacak, kızarmasa ne olacak? Bu bitkiler gerçekten her haliyle güzel. Maşallah. Şunu da yeşil yeşil. Şunu güneşte olan tarafla kızarıyor. Her hallerinden çok güzel bu bitkilerim benim. Para ağaçları, sukulentleri. Yoğurt kaplarını diktim. Çünkü saksıya çıkışmıyor arkadaşlar. Bu sene saksıda almak istemedim. Alsam alırım da. Gerek yok. Bir tane sukulentten bir sürü oldu arkadaşlar şu anneden. Şöyle yapraklarını da koyuyorum diplerine. Çünkü oradan da oluyor. Şunları camın önüne koyacağım. Çekim için buraya getirdim. Çünkü dışarısı çok sıcak, çok güzel maşallah. Şöyle arkadaşlarım. Tavşan kulakları. Prenses çamları. Geçen sene çoktu bundan. Kolu komşuya hediye ettim arkadaşlar. Böyle küçük kaplara dikiyorum. İsteyenlere ve hediye ediyorum. Arkadaşlar bunlar da öyle. Balkonun camının önü, iç taraf. Şöyle, şöyle arkadaşlar. Şu da çok güzel. Yapraktan üretim. Ben bu bitkilerimi hep yapraktan üretiyorum.
Almıyorum arkadaşlar. Sukulent çok ama çeşidim çok yok. Yine bana yetiyor. Almışım. Nereye koyacağım ki arkadaşlar o da çiçeği. Bana bununla bile çok. Üzüm gibi sukulent. Pardon arkadaşlar. İsmini unuttum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben çölyak hastasıyım, şeker hastasıyım. Bunları aslında dile götürmek istemiyorum ama bu çölyak insan unutuyor. Neden unutuyorum? Çünkü biz çölyaklılar vitamin değerlerimiz düşüyor, kan değerlerimiz düşüyor bildiğim kadarıyla. Gluten, glutene ihtiyacımız var. Glutensiz besleniyoruz. Gluten yediğimiz zaman hasta oluyorum. Mesela vücutta iltihap yapıyor. Önceleri bu arkadaşlar birazcık açtım bunu. Ya canım arkadaşlarım, ben aslında hiçbir şey planlamıyorum. Gerçekten. Böyle planlayıp çıkmıyorum. Beni az çok tanırsınız. Şimdi aklıma geldi. Kanalım zaten doğal kanalım. Ben bu çölyak olalı yirmi yaşımda başlamış. Ama maalesef yirmi yaşım, şimdi elli üç yaşındayım. yirmi yaşından bu tarafa altı sene oldu. Bu tanı konulalı. Gitmediğim hastane kalmadı. Bu çölyakın yüzüne şeker oldum. Çok şey verildi bana. Hani bu iltihap yaptığı için vücut sistemimi kilitledi. Konuşmakta zorluk çektim. Çünkü neden? Eklem ağrılarım çok oldu. Beni bu şey yapmış. Yani vücut iltihaba dönmüş. Vücut iltihaba döndüğü için, hani anlaşılmadığım için bir sürü kortizon ilaçlar kullandım. Bak yirmi yaşından bu zamanıma kadar gitmediğim doktorlar, doçentler kalmadı. O zaman bir de çok, yani şimdiki gibi çok şey yoktu. Bana dediler ki hep vitaminsizlik, vitaminsizlik. E, her şeyi yiyorum. Yemeğe yediğim zaman çok rahatsız oluyordum. Bunu ben de biliyordum. Git o doktora, git o doktora, bir sürü ilaç kullana kullana bu ilaçların yüzünden sağlığım bozuldu bu sefer de. Şükürler olsun işte altı yıl oldu. Benim canım küçük oğlum. Kızlarım babası canım oğlum. O bir tesadüf bir arkadaşından duymuş. Beni bir özel hastaneye getirdi. Sağ olsun fizyoterapi doktorum anladı. Allah bir kere razı olsun. İyi doktorlara her zaman duacıyım. O fizyoterapi doktorum o özel hastanede o anladı. Yaşlı bir doktor. İnşallah sağdır. Bunun diyeti, ilaç falan yok bunun diyetinde. Ne kadar diyet yaparsan biz çölyaklılar için o kadar iyi. Çünkü neden söylüyorum? Bu şimdi bu çölyak hastalığı çoluk çocukta yani çok kişide varmış. Şimdi artık Millet de bilinçlendi. Bizim mesela şeylerim, benim mesela özel yiyeceklerim çok pahalı. Gerçekten pahalı arkadaşlar. Bunu bilen bilir. Ben mesela normal bir şey yediğim zaman hemen boğazda şişkinlik oluyor. Dilim şişiyor, boğazım şişiyor. Rahatsızlanıyorum. Yemezsem çok iyiyim. E bazen de diyeti bazen de kaçırıyorum ister istemez. Çünkü çok zor bir şey bu çölyak. Aslında hastalık demeyelim de arkadaşlar. Diyet. Bunun hiçbir ilacı falan yok bu çölyakın. Ne kadar diyet olursa o kadar iyi. Mesela benim bu bak yirmi yaşımdan bu tarafa elli üç yaşındayım. O zaman anlaşıl-, anlaşılmadı. O süre anlaşılsaydı şeker hastası olmayacaktım. Bir sürü rahatsızlıklarım olmayacaktı. Diyorum ya. Hayat mucize arkadaşlar. Yine şükürler olsun ayaktayım çoluğum çocuğumla beraber. Torunlarıma bakıyorum, büyütüyorum. Onlar da beni mutlu ediyor torunlarım. Allah ömür versin. Tekrar bir daha acı yaşatmasın. Çocuklarımla. Bir tane dört yaşında, bir tane yedi yaşında okula gidiyor. İki tane de kızımdan var. Bir kızım bir oğlum. Onlar İstanbul'daydı. Üç yıldan beri Daday'a taşındılar. O, o zaman da çok mutlu oldum tabii ki. İnsan çoluk çocuğundan mutlu oluyor ailesiyle. Ve görüşüyoruz. Biz oraya gidiyoruz. Onlar bize geliyor. İnsan ailesinden mutlu arkadaşlarım. Arkadaşlar yine bugün çenem düştü. Çok konuştum. Kusuruma bakmayın. Sizleri seviyorum. Siz benim dert ortağımsınız. Gerçekten sizleri yüz yüze görmesem de sizleri çok seviyorum. Diyorum ya, güzel dostluklar edindim, arkadaşlıklar edindim buradan. Büyüklerim, abim, benden küçükleri ablalarıyım. Saygı, sevecen içinde. Bu dünyada farklı bir dünya. Hep iyi, iyi insanları tanıdım. Çok mutlu oldum. Gerçekten arkadaşlar sizleri seviyorum. Bana ileride bir, birisi demiş hep arkadaşlar arkadaşlar. Sevgili dostlarım, ne diye hitap etmem gerekiyor? Herkes öyle hitap ettiği için ha bazen belki çok konuş, çok diyorum belki arkadaşlarım. Herkes öyle hitap ediyor. Ben de gidip onu bir teşekkür ederim demiş, bir karşılık vermedim. Öyle şey yaptım yani, onu da kırmadım. O kim, şey, kimse diyorum ya. Burası da çok güzel, farklı bir dünya. Sevgili dostlarım, sizleri seviyorum. Bu bitkilerimden, sukulentlerimden karşınıza çıktım. İnşallah siz de seversiniz, beğenirsiniz.
Saatlerimi doldurmuyorum arkadaşlar. Aslında kapatmak istiyorum. Düşünüyorum. Bu sefer de bazen iki üç gün çekmiyorum. Bazen de diyorum sizlere alıştım. Gittiği yere kadar gitsin diyorum. Saatlerim çok düşük, onu da biliyorum ama işte gittiği yere kadar gider arkadaşlar. Bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Bana gelen arkadaşlarıma ben de gidiyorum fazlasıyla. Elimden geldiği kadar dolu dolu izlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Kimseye azıcık bırakmıyorum. Gerçekten bırakmıyorum. Bu yabancı kanallar da aynı. Çünkü azıcık bıraktığım, bırakırsam bana şey oluyor böyle, ihanet etmiş gibi hissediyorum kendime. Çok çok uzun video almamak şartıyla bazı dostlarıma yardımcı oluyorum. Elimden geldiği kadar herkese yani arkadaşlar gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Kastamonu'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Kanalıma abone olun ve destek olun. YouTube ailem, sizleri seviyorum. Hayırlı günler diliyorum.